Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarının serinletici, vitaminli, bir o kadar da lezzetli olan yoğurtlu semizotu salatasını yapacağız. Ve şimdi semizotu salatamızı yapmaya başlayalım. Bir bağ semizotunu tek tek ayıklayıp güzelce yıkayalım. Genişçe bir kaba göz kararı yoğurt ekleyelim. Ve ardından yarım çay kaşığı tuzu, iki diş sarımsağı ezip ekleyerek güzelce karıştıralım. Ayıklayıp güzelce yıkadığım semizotlarımı yoğurdun üzerine ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Semizotunun miktarı ve yoğurdunuzun yapısı değişiklik göstereceği için yoğurt miktarını kendinizin ayarlamanızı istemiştim. Kıvamında eksiklik görüyorsanız eğer yoğurt eklemeleri yapabilirsiniz. Ve artık semizotu salatamız hazır. Hazır olan salatamızı servis tabağımıza alalım ve üzerine bir miktar zeytinyağı gezdirdikten sonra kırmızı toz biber ekleyelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ve şifa olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.